Arkadaşlar merhaba.
Biz kutu panet oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, biz korkunç palyaço oynuyoruz.
O bak. Bak.
<gasps> Buraya mı gireceğiz?
Aha. Ne diyor bu?
Ne diyor bu? Arkadaş ne diyormuş bakalım. Aa! Ne?
Ne?
Ee, şey korkunç palyaço tarafından bu karnavalda kilitli kaldık.
O.
<gasps> Aman tanrım, nasıl kaçacağız?
Azar deseniz.
Tamam, karkol palyaçonun ağzına girdik arkadaşlar. Ee, buradan mı atlıyoruz Mustafa? Anneciğim. Aşkım, sesi duydun mu?
Aha.
Trene mi biniyorum?
Aha.
Hadi otur bakayım. Nasıl oturacağım? Mustafa niye oturamıyor? Otursana oğlum. Niye oturamıyor bu? Oğlum otursana. Roblox'cum otursana. Ay bu ne, Drakula mı bu? Sen Drakula mısın? Dur bakayım arkaya oturacak mı? Roblox'cum. Otursana Roblox. Oturmuyor mu bu? Ay tren gitmiyor galiba.
Sen de dünya yaktı dedi.
Ay anladım.
Ay.
<gasps> Annem. Bir şey diyeceğim. Gökten yaprak mı yağıyor?
Hayır.
Ne demek hayır? Bir şeyler düşüyor gökten işte. Hı. Yukarısı gözüküyor. Ha, böyle bir yermiş. Enteresan bir yermiş burası Mustafa.
O ne diyor bu ya?
Nerelere gidiyoruz biz böyle? Anneciğim anneciğim. Ay bu
Apa, a balon.
palyaço balonu mu takip edeceğiz? Bu balon genelde kötü yerlere götürüyor.
Ay.
Ee, ben de korktum aşkım.
Koltuğum panelda.
Aşağı mı iniyorum?
I said no.
Anneciğim.
Oh.
Ah, checkpoint.
Yo, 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 yo.
Ee, aa, anladım Mustafa.
Ah.
Buralardan gideceğiz değil mi?
Mhm. Aşağı düş ya.
Ay. Aşağı mı düşeyim?
Mhm.
Neden?
Ee, bu, burada ne? O.
Aşağı düşmek istemiyorum.
Hayır, aşağı düş biraz.
Emin misin aşağı düşmek istediğine?
Hoppa. <gasps> Bu ne lan bu?
Baksanıza, ağız var burada. Bu korkunç canavarın ağzı. Burada atık su mu akıyor?
Aha.
Mustafa, balonların üstünden zıplayacağım.
Aha.
Ay patlamıyordur inşallah bunlar.
Batıyor ya.
Patlıyor mu? Ay sesi duyuyor musunuz? Vik vik ediyor. Ay annem.
Anam anam. Aşağı düş ya aşağı.
Hayır düşmeyeceğim aşağı.
Ya düş.
Bu ağzın içine mi düşeyim?
Hayır düş aşağıya.
Ha, düşmeyeceğim tabii ki de. Gidiyorum. Ay bunlar beni bekliyor arkadaşlar. Çok sağ olun bekliyorsanız. Ne bu? Hızlıca burada. Hızlıca gidin diyor. Tamam.
Hayır o bu ne lan?
Ana!
Bu ne?
Dur dur. Alev var burada. Kazan odasıymış burası. Bir şey diyeceğim. Burası karnaval değil mi? Yani benim böyle alev toplarının içinde ne işim var?
Kara.
Ben karnavala gelmemiş miydim?
Neredesin?
Annem. Şimdi ne yapacağız? Ay.
Zıpla zıpla.
<laughs> Mustafa. Çok korkuyorum.
Ben de çok.
<laughs> Ay, sen korkma aşkım.
Hayır.
Ay arkadaşlar. Bir şey diyeceğim.
Aa bu.
Aşağısı. Aşağısı ne öyle ya?
He, buradan zıplayacağız.
Ay anneciğim. Nereden zıplayacağız? Dur bakayım Mustafa'cığım. Annem annem çok korkuyorum oğlum.
Aa bu da iyi ya bu.
Bu bir şey diyor mu bize, demiyor.
Aa bu da iyi.
Aa, bunlardan dur dur dur. Sen çık geri gir, ben gideyim. Ha. Ay dur. Koşuyorum koşuyorum. Ay annem ay. Ha, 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 nasıl korktuğumu kimse tahmin edemez. Ha koş koş. Palyaço eli değil mi o aşkım? Ay geldik checkpoint'e.
Aha. Şimdi buradan zıplayacağız.
Buradan zıplayacağız. Bundan alev bir şey çıkmıyor değil mi?
Ee.
İyi bari. Ay nasıl korkuyorum ama bir şey söyleyeceğim. Buraları nereleri ve böyle bir yerde.
He, bunu biliyorum.
Ha evet, şu şey olan. Evet biliyorum Mustafa, ben böyle yerlerden geçemiyorum. Bakayım ne kadar uzun. Ee, evet, bayağı uzun arkadaşlar.
Bayağı uzun.
Hadi bismillah diyelim, başlayalım. bir, iki, üç, dört, düşmem inşallah aşkım.
Bu saçlıkın buradan.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Burada evde sık ya.
Bak bir sürü arkadaşlar var burada, arkamızdan geliyorlar. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, düşme sakın. on sekiz, on dokuz, yirmi, hala bitmedi arkadaşlar. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
He he bu bu.
Oh. Ay düşüyorduk arkadaşlar.
He he he.
Ha.
Aşağı düşün sıkı.
Sakın düşme. Vallahi arkadaşlar yirmi üç tane basamak çıktık. Oh.
Ne?
Ah checkpoint. yirmi üç tane basamak. Bu arada ben çok korktuk valla.
Peki oldu bitiyor.
Biz, ben yirmi üç sayısını çok severim arkadaşlar. Çünkü asal bir sayıdır. Ben bütün asal sayıları çok severim arkadaşlar. Evet gidiyoruz. Ha! Ya ay Mustafa bu çok e, ince değil mi sence de?
Bakalım.
Biz bu borunun üstünde nasıl gidiyoruz? Ya benim buralarda ne işim var? Yalnız bir grup insana öncülük yapıyorum. <laughs> Ah.
Görüyorsun ya.
Güldüm ya. Düşersem de ne gülerim ha. Hayır tabii de gülmem düşersem. <laughs> Ağlarım.
Aa burada burada bak.
Evet gördüm aşkım, çıkış orada.
Tıkız burada. Yemeği var burada.
Ne var aşkım?
Yemeği.
Merdiven mi?
Aha.
Merdiven mi var? Tamam o zaman gidelim de. Merdivenden çıkarım ben.
Çık.
Yalnız inanılmaz çok korkuyorum ben Mustafa'm ya. Anneciğim anneciğim.
Bu zıpla.
Ay! Oh. Aa, senin merdiveni görmemiştim aşkım, süpersin.
Aa.
Neresi burası? Ay girdim. Nereye? Gene nereye geldim?
Aa.
Ay gördüm Mustafa. Ha. Ay ben biraz dinlenmek istiyorum.
Ha.
Zıpla. Beni var ya, ay Allah korusun. Ortadan ikiye depçir valla.
Saçın gitti saçın.
Ay! Ay evet, saçımın ucu gitti. Saçımı kestiler Mustafa.
Eh, bu ne ya?
Yanlışlıkla merdiven.
Saçın gitti ya.
Evet saçımı bozdular. Kuaför masrafımı karşılamanız gerekiyor. Ee, çıkıyorum. Anam geldim. Buranı... Ha bu şey ne diyor? I can hear the clown. Palyaçonun gülüşünü duyabiliyorum. First çarkına doğru ilerle.
Ay.
Anladım Mustafa. Ee, ha o çocuk geçememişti değil mi geçen bölümde videoda? Bayağı bir zor bölüm burası. Dur şu çocukları izleyelim. Şimdi geniş aldılar. Bak hepsi geniş alıyor Mustafa. Önce biraz izleyelim. Koştu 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 koştu. Merdivenden çıktı. Hah tamam biz de öyle yapacağız. Haydi bismillah. Allah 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 Allah.
Oğlum ben bana çıktı.
Allah ne verdiyse. Bir şey diyeceğim, bozuldu. Mustafa bunun şeyi bozuldu. Eyvallah arası tam bozulacak zamanı buldu.
Aa.
Aa. Ha, bozulduk ya.
Bulduk.
Hala bozuk muyuz? Yok düzeldik. Biraz yakınlaşayım. Bozuk muyuz hala? Hayır değil bozuk. Tamam. Yalnız tam zamanında bozuldu ya. Tam palyaçodan koşuyorduk kaçmaya. Çekil başımdan pis palyaço, seni hiç sevmiyorum. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben gerçekten burada niye... Aa gene yakalandım. Yakaladım seni. E aslında ben seni yakaladım palyaço. Ben seni yakaladım. Ben seni yakaladım palyaço. <laughs> I catch you. Ben şimdi seni kovalayayım da gör gününü. Palyaço bozması. Benden kaçamazsın palyaço. Seni yakalayacağım. Görürsün gününü. Pis palyaço. Pis pal... Anam düştüm. Aa, düştüm. <laughs> Ay.
Bal Palyaço, palyaço bizi yakaladı ya.
Ayağı dedim, ayağı dedim.
Nasıl yakaladı ama aşkım ya? Önemli değil aşkım. Bir de bıçakla kovalıyor. Pislik latte. Aha çıktım valla.
Olmadı.
Aa.
Aa.
Aa! Başardık mı arkadaşlar? Başardık. Ya şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi ben nereye gidiyorum? Bu aşağıya dönmeyecek değil mi? Ay ya inmem gereken yeri unutursam. Buraya mı ineceğiz?
Hı hı.
Ha indik. İndik. Ha yes. Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Başardık. Şimdi buradan mı gidiyorum aşkım? Evet, buradan gidiyoruz.
Baki.
Oo, la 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 la. Bir şey söyleyeceğim.
Oh.
Bu tahtalar sağlam mı? Güvenilir mi?
Sana tamam.
Sağlam. Tamam aşkım. Kim yapmış bu tahtaları da böyle? Yani anlayamadığım nokta bunları nasıl yapmışlar?
Yok.
Büyük cesaret, bunu yaparken düşmemişlerdir. Bunu yapan adam öldü.
Ana kadar kadar.
Geldik.
O.
Checkpoint oldu mu? Niye checkpoint yazısı çıkmadı? Neyse bu balonların üstünden de atlayalım.
O bu ne ya?
Bu balonlar patlamıyor değil mi aşkım?
Batıyor.
Patlamasınlar. Ha ha şi şi. Evcil hayvan uzaylı satın almak ister misin? Hayır tatlım, istemiyorum. Aa, anneciğim. Sizi anneme şikayet edeceğim.
Babası masada.
Bir şey olmaz aşkım, buraları geçeriz biz şimdi. Ama orada demek ki checkpoint noktası burasıymış. En azından şöyle düşün aşkım.
Hı?
Yo, e, palyaçolu yerden başlasaydı. Palyaçolu yer çok korkunçtu.
Batu'ya kasaya
Palyaçolu yerden geçtik biz. Çok şükür. Tekrar karşımıza çıkacak mı Mustafa Palyaço?
çıkardı.
Çıkmayacak mı? Çıkmayacaksa okey. Vik. Vik vik. Vik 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 vik. Vik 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 vik. Ne diyor? Tek bir yol kaldı. Drop yolculuğuna atla. Tamam.
Oha bir.
Ee, nasıl atlıyorum? Aa!
Ay.
Bindim. Gidiyorum galiba. Bir şey söyleyeceğim. Bu beni...
Ay basın diyor.
Anne! Bu beni nereye götürüyor? Uş.
Basın diyor.
Ay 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 ay. Arkadaşlar bu bizi nereye götürüyor? Nasıl ineceğim? Ay bindik yere. Saçmalık sapanlık bir şeylere. Ay.
Zıpla.
Ay. Hoppa atladım.
Hayır.
Anneciğim.
Hayır.
Neredeyiz biz gene? Alevlerin içinde bir yerde. Nerelere geldik ya? Biz neredeyiz ya? Anam, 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 anam dur.
Onu bu ne ya? Bu ne ya?
Bu ne? Evet bu ne? Bu ateş, ay bu ate ateş değil ya, çivi bu. Kaç!
Anam. Bu ne ya?
Bu bana gi... Of ya. Ölürüz lan burada. Ha dedik ve öldük.
Uy.
Bu basın başladı.
Oo Mustafa. Evet, buradan geri başladı. Ay dur bakayım, çok heyecanlı.
Anam saçım bozuyor.
Ay saçımı kesmeyin sakın. Bana bak, saçımın ucunun tek bir teli kopsun. Vallahi kuaför masrafımı karşılarsınız.
<laughs> O buradan düşürdü.
Geçtik Mustafa. Aa yalnız checkpoint olmadık Mustafa. <laughs> Buradan düşersek ölürüz. Bana bak, kesme beni sakın. Beni kesme sakın.
Saçı da dedik.
Aa! Hayır saçım gitmesin Mustafa. Saçımı ne kadar özenle bözenle yapıyorum.
Aa, bu ne? Bu ne ya bu?
Ha!
Bu ne?
Oh checkpoint. Ha bunlar şey. Şeyli toplar.
Şey topu.
Ne toptu bunlar? Ee, anne bu. Ben niye öyle at? Düşün hayvan.
Hadi bakalım.
Düşün hayvanı. Bunun İngilizcesi başka bir şeydi de ne şey yapamadım.
Bu bassan başladı.
Bu şey dikenli toplardan başladık. Nasıl atlayacağız? Tırsın. Çok tırsıyorum. Neyse Allah ne verdiyse koş. Anam! Oh, çok got hurt. Yes, it got hurt. <laughs> Acıttı dedi arkadaşlar. Evet acıttı.
Azattı. King azattı.
Evet biraz bayağı acıdı arkadaşlar. Ha.
Anam.
Anam! Beklemiyordum. Bek.
Much, much, much later.
Hı. Evet. Heh, şöyle ineyim. Arkadaşlar muhtemelen iki bin sekiz yüz kırk sekiz bininci denememiz falan yani. Ee, geçemedik. <laughs> Geçemiyoruz. Ee, dört yüz seksen altı bin beş yüz kırk sekiz keredir. Burada Allah'ın... Aa geçtik.
Düşük.
Vallahi geçtik geçtik. Çocuk ne diyorsun? O nedir? Bir portal mı? Öğrenmenin tek yolu var. Ben bu saatten sonra Allah ne verdiyse her yere girerim oğlum. Hoppa hoppa hoppa. Oh, checkpoint.
Neresi bu yesi?
Hiçbir fikrim yok. Bir portalmış burası ve... Eyo bebeğim. Nereleri buraları? Arkadaşlar biz nereye geldik? Bir şey diyeceğim. Benim karnım falan acıksa... Ay düştüm. Evet. Şimdi konuşuyordum en son ya. Ee, nerede nerede? Ha, köprüden gideceğim herhalde. Köprüden gideceğim herhalde diye düşünüyorum. Şimdi Mustafa bizim karnımız acıksa. Buralarda. Ne yiyeceğiz biz Mustafa? Bak yani şimdi e, sürekli yemek yemeyi düşünen bir insan olarak.
Bu düşüyor.
Yok düşmedik aşkım. Haklı olarak bu soruyu soruyorum yani. Roblox ne yiyeceğiz?
Bu ne ya? Bu ne ya?
<laughs> Buralarda karnımız acıkırsa ne yiyeceğiz Roblox?
Bu ne?
<laughs> Ana ateş topu var. Dur dur dönüyor mu onlar? Ha dönüyormuş onlar. Ne güzel ne güzel. Anneciğim.
Bu ne ya?
Ateş topu dönüyordu. Ee nereye gideceğim? Ha dur. Ha vallahi zıpladım. Ha ha ha. Hoppa. Ha checkpoint oldu. Checkpoint